Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz çocuklar?
Evet, Cadılar Bayramı.
Cadılar Bayramı Partisi'ne hazırlanıyoruz.
Evet, Cadılar Bayramı Partisi'ne hazırlık yapıyoruz. Şimdi odamızı süsleyeceğiz değil mi çocuklar? Hadi babası göster bakalım aldığımız süslemeleri. Ne oldu kızım?
Ne?
Bu ne?
Göster.
Ne diyeceğim?
Aa, korkunç maske almışsınız canım. Neden korkunç maske almışsınız?
Korkma, bu daha güzel.
Daha mı güzel?
Çünkü Cadılar Bayramı.
Hadi bakalım Cadılar Bayramı Partisi'ne süsleme yapacağız ve odamızı süsleyeceğiz.
Ada bak burada ne var?
Hadi bakalım nelerimiz var.
<laughs>
Ben
Aa, balon.
Bir sürü balonumuz.
ben geldim.
Tak. Gözüne takma.
Gözlüğümüz de varmış kızım. Baksana Cadılar Bayramı gözlüğü var. Çok güzel süslemeler aldık arkadaşlar.
İçinde iskelet var.
Hadi başlayalım hadi.
<laughs>
Hadi bakalım.
Bu ne?
Maske.
Bak.
Maske, başka süsler de vardı. Diğerleri nerede? Poşette daha mı süs var yoksa? Hepsi bu kadar değildi.
Daha çok var. Adanın şapkası yeni.
Evet, poşette daha varmış. Sen çıkarmamışsın.
Küçük balon.
Hadi çıkar çıkart babası.
Küçük balon varsa ne?
Çıkar bunu. <laughs>
Benim kafam.
Evet, bu Adanın Cadılar Bayramı şapkası.
Başka ne var?
Hadi süslemeye başlayalım.
Hepsini mi çıkarayım?
Evet, hepsini çıkar oğlum. Çıkar bakalım. Süslemeye başlayalım hemen. Hemen başlayalım da partimiz başlasın.
Aa, zor.
Hadi bakalım. Hadi babası, açtın mı fulamamızı?
Yapmıştım, açılmadı.
Aç bakalım.
Açtım.
Aa kızım baksana. Ne kadar güzel bal kabaklı.
Aa, adanın pelerini.
Ne kadar tatlı. Hadi bunu nereye koyalım?
Kapıya kapıya kapıya.
Kapıya mı koyalım onu? O kapıya çok büyük kızım.
Allah kapıya.
Şapkan burada dursun, birazdan hazırlanırsın. Önce odamızı süsleyelim. Nereye koyalım onun kızım?
Aa, ne var?
Kapıya çok büyük olur o ya. Kapıya bu kork... Ada kızım, kapıya bu korkunç şeylerden koyarız, olur mu? Abinin elinde baksana.
Açayım mı?
Aç oğlum aç. Hadi babası ver bana bir ucunu.
Bunu duvara asalım böyle.
Anne çarptım ben.
Evet, bence de bunu böyle duvara asalım. Çok güzel olacak Ayaz, baksana.
Hadi yapma.
Hadi hadi. Tamam kızım.
Aa, kanlı el var.
Ada, band, ada bandı getir.
Bekle oğlum bekle. Hadi babaya bandı verin.
Ver ada.
Ayaz oğlum babaya bandı verin.
Ada bak.
Sakın birbirine dolaştırmayın, bozulmasın.
Al, al baba.
Anne, kanlı el var içinde.
Aa, sana bant vermemiz lazım. Evet oğlum baksana, tabut da var içinde. Ada çok korkunç baksana.
Evet.
Bak.
Bak kızım, bu bal kabağı da çok sinirli. Ama fulamamızdaki bal kabağı gülüyor kızım. Baksana Cadılar Bayramı'na hazırlık yapıyoruz arkadaşlar. Partiye hazırlık. Parti başlayacak birazdan. Aa, maskeyi yere düşürmüşsünüz Ada. Çıkaralım hemen.
Bal kabağı da var.
Evet, bal kabağı da var. Şimdi babanız iki metre mi?
İki metreymiş bu. Çok büyük, evet.
Oo, çok uzunmuş.
İki metre.
Şimdi baba ne yapacak? Fulamamızı asacak.
Evet.
Baksana ne kadar tatlı.
Aa, kanlı bıçak da var.
Ver bakalım. Tutayım mı seninle?
Kanlı uçak.
Anne.
Kanlı bıçak mı var?
Evet.
Evet.
Hadi sen oradan yapıştır ilk önce.
Gel bak. Anne gel bıçağa bak. Hayır ada yapma.
Bekle oğlum, baba fulamayı yapıştırıyor. Baksana çok güzel oluyor ya. Ada kızım görüyor musun?
Eleyeceğim.
Çok güzel oluyor.
Eleyeceğim.
Şimdi baba seni taşır, dokunursun kızım. Hadi buradan da yapıştır bakalım. Çok güzel oldu Ayaz, baksana. Ne kadar güzel oldu kızım, görüyor musun? Çok tatlı oldu. Şimdi hangisini açalım acaba? Ben bunu çok merak ediyorum.
Bak kanlı bıçak.
Ha, Ayaz bunu açmıştı. Evet, kanlı bıçak.
Şunlardan bir tanesini kapımıza asalım canım.
Baba!
Hangisini?
Baba!
Birini içinden
Efendim kızım.
Kanlı bıçak.
çıkaralım.
Evet, bıçağa bak.
Çok işte.
Bunu nereye asacağız böyle ya?
De. Oo, balta.
Baksana.
Satır.
Balta bu balta.
Elde var. Elde var.
Satır satır.
El kanlı.
Kasap bıçağı.
El kanlı.
Evet kanlı el kızım. Çünkü bu Cadılar Bayramı kutlaması Ada. Bunu nereye asacağız canım?
İki tane bıçak var.
Ada kapıya asmak istiyordu. Buraya asalım mı? Aa baksanıza. Tablomuz da Cadılar Bayramı'na uygun. Ulayan kurt var kızım, görüyor musun?
Evet.
Babası kap...
Bence bunu da altına koyalım.
Yok yok altına koymayalım. Hadi gel kapının bir ucundan bu tarafa doğru koyalım.
Balonları.
Hadi kapının diğer ucundan yapıştır.
Anne balonları yapalım mı?
Balonlar var.
Evet yapacağız oğlum. Babaya biraz bant versene. Hayır canım, diğer ucundan.
Buraya mı?
Köşeden köşeden. Evet oradan. Şöyle yapalım. Ada kapıya yapıştırmak istiyordu çünkü. Biraz daha köşeye götürebilirsin.
Baksana bir.
Kapının köşesine kadar, evet.
Baksana bir.
Ne oldu kızım?
Böyle oğlum.
Bunlar bardak mısır için.
Evet ben mısır patlatmıştım kızım. Birazdan mısır kaplarına koyarız kızım. Hadi canım yapıştırsana. Çok güzel oluyor baksana kızım. Çok güzel oldu burada yeri. Evet şimdi bunu da buraya böyle yapıştırdık mı? Tamam, ne kadar korkunç şeyler var bunda ya.
Bu da güzel. Bu, bu bak haber.
Çok güzel kızım. Evet o da bal kabağı şöyle yapıştır canım tablonun yanına. Aa ne kadar güzel oldu kızım baksana. Odamız tam Cadılar Bayramı'na hazırlanıyor. Ayaz sen balonları şişirmeye başlasana oğlum.
Tamam.
Hadi hadi. Balonları şişirmeye başla.
Aa, ne oldu?
Allah neredesin ben?
Dedim.
Cadı geldi, cadı geldi.
Allah. Ne yaptın canım? Yavaş dikkatli olsana. <laughs> Baba parfümü düşürdü kızım.
<laughs> Hadi geldi.
Ada bunu niye takmadın?
<laughs> Hadi tak bakalım gözlüğünü kızım.
Yok.
Takma.
Bakmayacağım.
Takmak istemiyor babası.
Al Ayaz.
Yapışmış.
Ayaz balonları şişirmeye başlasın. Sen diğer süsü aç babası.
Geçmiyor da kafama.
Geçer geçer bana güzel.
Bakayım Ayaz nasıl oldu?
Yap.
Bak bakalım. Ayaz Cadılar Bayramı'na hazır arkadaşlar.
Allah.
Partiye hazırlanıyoruz.
Bir tane turuncu var.
Bunu aç canım. Bunu ilk önce bence çok merak ediyorum. Bu çok güzel bir şeye benziyor çünkü.
Birbirlerine yapışmışlar.
Bir şey olmaz, hadi şişir bakalım.
Aa, içinde hayaletler var.
Evet Cadılar Bayramı balonu bunlar çocuklar çünkü. Hadi bakalım.
Ben bunu yapacağım.
Sadece bir tane mi turuncu çıktı Ayaz?
Hayaletli.
Tamam iyice şişir patlamasın, tamam mı?
Hayaletli.
Kızım aşağı düşeceksin, ne yapıyorsun orada? Ada heyecanlandı. Nereye çıktı baksanıza arkadaşlar. Aç bakalım canım onu.
Ada bal kabağı.
Çok güzelmiş bu ya. Nasıl acaba bu?
Tarla mı acaba?
Şuradan ucundan mı tutuyorsun?
Bence, bence yapışkanlı bunlar.
Yapışkanlı, evet, açmamız lazım böyle. Yapıştırmamız lazım sonra ama sakın bozma, tamam mı?
Aa anne iskelet var bunda.
Şuradan şöyle tutayım ben.
Anne bak. Kuş.
Aç bakalım yavaş yavaş. Aa ne kadar tatlıymış Ada kızım. Baksana bu çok tatlı. Bunu nereye yapıştıralım? Bunu nereye yapıştırsak acaba?
Şey çıkmadı.
Oraya yapıştır canım.
Dolabın üstüne mi?
Bekle ya.
Dolaba yapıştıralım mı duvardan bu tarafa doğru? Ama buradan nereye asacağız?
Ama yatıyor.
Buradan böyle.
Dolaba.
Oraya yapıştırırsan evet, burada da dolaba yapıştırırız.
Elinde benim
Dokun kızım dokun. Arkadaşlar bu çok tatlıymış kızım. Baksana ne kadar tatlıymış.
Şimdi
Çok güzel değil mi? Evet, bu bal kabağı da sinirli.
Ama bu yapışkanlı değil.
Hadi canım, ne yaptın? Seni bekliyoruz deminden beri.
Açamıyorum.
Süslerimiz çok güzel ya.
Abi.
Açamıyor musun? Arkadaşlar biz yapışkanlı sandık ama yok, yapışkanlı değilmiş.
Top oynayalım anneciğim.
Şimdi Mehmet amcanız onu ya bantla yapıştıracak.
Top oynayalım anneciğim.
Sen top mu oynuyorsun kızım?
Anne bak hayaletler var.
Odayı süslüyoruz, çok güzel oluyor. Aa, baksana bu balon ne kadar tatlıymış kızım.
İskelet de var burada.
Hadi kızım baksana balonlara ne kadar tatlılar. Odamız çok güzel olacak. Hadi canım.
Top.
Ne yaptın?
Top.
Hadi yapıştırsana.
Top. Allah Allah Allah.
Evet öyle yapıştır. Sonra bunu da nereye yapıştırsak acaba? Bu, bu tarafa yetişir mi?
Hayır.
Evet, yetişmez.
Ya bu tarafa kadar yetişmeyecek galiba.
Bence döndürüp buraya bağlayalım.
Allah biz çarpıştık hayatta.
Dikkat et kızım. Hadi hadi bakalım babası. Yapıştırsana artık, ne yapıyorsun? Deminden beri yapıştırmaya çalışıyorsun. Ayaz iki tane balon şişirdi bile.
Tutamadım topu.
Hadi tut bakalım bunu. Bunu,
Ben elim yok diye daha şişirdim.
Top.
bunu ne tarafa yapıştıracağız? Bayağı uzunmuş bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir sürü bal kabağı var.
Bence döndürüp şeye bağlayayım.
Tut bakalım.
Kalk kalk.
Bence de döndürüp dolaba yapıştır. Aynen Ayaz'ın dediği gibi. Çok güzel oldu kızım. Hadi kızım baksana.
Babam.
Buradaki süslerimiz çok güzel oldu arkadaşlar.
Lazım mı?
Buradaki fulamamız da. Oradaki süsler de çok güzel oldu.
Mısırlar içeride.
Mısırlar içeride, evet kızım.
Koku geliyor.
Mısır kokusu mu geliyor?
Evet.
Mısır kutularını yapacağız şimdi Ada çünkü.
Ada bal kabağına bak Ada.
Açabilir misin sen paketi?
Dolaba alabilirsin.
Hadi kızım aç bakalım paketi.
Ben açamam.
Şöyle mısır paketini açalım. Hadi sen açabilirsin kızım. Aferin, açıyorsun işte. Balonlar çok tatlıymış ya. Baksana. Çok güzel bu balonlar ya.
Yansıyor. Hayır.
Evet, yansıma yapıyor. Bu bayağı küçülmüş. Biraz daha şişir istersen babası.
Hangisi?
Hop. Turuncu olan. Bir tane mi turuncu koymuşlar sadece Ayaz?
Evet. Başka yok.
Hadi şişir
Bir de
Patlarsa.
bakalım Ayaz.
birbirlerine.
Yeter artık o zaman, şişirme. Zaten bir tane turuncu var. Ada kızım baksana, üzerinde iskelet var. Açtın mı mısır paketlerini? Aferin sana. Şöyle arkadaşlar görüyor musunuz?
Aa, göz var.
Evet, üzerinde göz var, hayalet var kızım. Ne kadar korkunç bir mısır paketi baksana.
Balta da var, balta var. Kanlı, bir de el var, beyin. Kuru kafa bile var.
<laughs> Hadi balonları şişirin, bir sürü balon var.
Ada hayalet.
Hadi hadi şişirin.
Ada hayalet.
Hı? Evet.
Balonları şişirin hadi. Hadi bakalım Ayaz, sen mısır paketlerini yapma oğlum. Balonları şişirsene.
Yaptım.
Hangisini yetiştireceğini bilmiyor Ayaz, baksanıza.
Yaptım.
Aferin sana, dört tane yeterli olacaktır zaten. Dört kişiyiz ya. Hadi bakalım. Hadi kızım. Yap bakalım. Oğlum sen balonu şişir ilk önce. Hadi hadi.
Beş kişiyiz.
Evet, bir tane abisi daha var Adanın diğer odada. Beş kişiyiz.
Diğer hayalet. Bir hayalet daha var.
Kızım baksana, baba abiye hayalet diyor, duyuyor musun?
Hadi beş tane mısır kabı çıkar oradan kızım. Hadi bakalım Ada. Arkadaşlar odamız çok güzel oluyor. Keşke bu süsü böyle asmasaydık canım. Ben burada beğenmedim ya. Keşke buradan böyle assaydık tavana doğru. Daha güzel olmaz mıydı? Bal kabağını bence böyle yapalım.
Diğer köşe.
Arkadaşlar bence bunu buradan çıkaralım. Şöyle tavana asalım. Çok güzel olur.
Duvan değil, diğer köşe.
Yok yok köşede koymayalım. Ortada böyle süslemeler olsun. Yeter yeter, ne yaptın? Baksanıza ne kadar büyük yaptı balonu. Halloween partisine hazırlanıyoruz çocuklar. Baksana kızım, baba ne kadar büyüttü bu balonu.
Şimdi, şimdi hayalet var.
Şimdi patlayacak sanki. Patlatma Ada, tamam mı? Baksana minik minik hayaletler var üstünde. Çevir bakalım balonu Ada. Çevir çevir kızım. Aferin. Burada minik minik hayaletler var arkadaşlar. Ama turuncusundaki çok güzel kızım. Bu turuncu balondaki hayalet çok güzel.
Peki neden bir tane turuncu çıktı balonlar için?
Bilmiyorum, bir tane turuncu koymuşlar. Baksanıza iskelet ve ay var üstünde. Aynı kurtumuzun yanındaki gibi. Evet oyna bakalım kızım.
Hadi balonlardan patlamış.
Nereden patlamış? Aa, nasıl bağlayacaksın onu şimdi? Şişirme artık, şişirme. Ne yapıyorsun? Bağlayamayacaksın ki.
Bağlarım.
Bir tane balon patlak çıktı Ada.
Aa, hayır.
Görüyor musun? Evet arkadaşlar, sesin yerini değiştirdim. Burası daha güzel sanki. Baksana kızım, burası güzel oldu mu? Böyle daha güzel oldu arkadaşlar, bakın. Balonlarımız da çok güzel oldu. Turuncu balonumuz nerede Ada? Turuncu balonumuz kaybolmuş.
Gel gel.
Aa işte burada. Buraya kaçmış turuncu balonumuz, baksanıza. Ben de turuncu balonu arıyordum. İşte buldum. Adayı mı hazırlıyorsun canım? Hadi hazırla bakalım. Gözlüğü nerede kızım?
Burada.
Evet, Adanın pelerini de giydirdik şimdi. Nerede Adanın gözlüğü babası?
Bunun içinde ben
Onun içinde mi? Şapkanın içinde mi? Babası bu şapkayı... O şapkayı kim takacak? Tamam Ada bunu taksın istersen. Ayaz abisi de diğer şapkayı takar, olur mu?
Bekle.
Onu mu istiyorsun kızım? Yavaş babası, saçına taktın.
Tamam tamam bekle.
Saçını acıttın babası. Hadi Halloween partisine hazırız. Dön bakalım kızım, babası o bir şapkayı mı takacaksın, bunu mu?
bu.
Bunu mu? Dur, kulağına takıldı kızım. Şöyle düzelteyim. Evet arkadaşlar, baksanıza Ada ne kadar tatlı oldu.
Oo, çok güzel oldu.
Dön bakalım kızım bana.
Bak.
Hadi sen de maskeni tak canım. Ayaz neredesin oğlum? Hadi gelsene. Ayaz da mısır patlağı getirmeye gitti ama geri dönmedi. Evet hadi tak bakalım. Sen bunu mu takacaksın?
Babası.
Tak tak bakalım. Susuyoruz evet. Aa canım baksana, hayalet geldi, görmüyor musun?
Evet.
Ayaz da mısır patlaklarımızı doldurdu.
Saka saka.
Şaka şaka yaptı arkadaşlar. Böyle odamızı göstereyim uzaktan.
Saka saka ben de.
Şöyle yukarılarını süsledik. Şuraya da fulama taktık. Ve tabii ki olmazsa olmazımız bu güzel Halloween balonlarımız. Balonları da havaya asacaktık canım.
Mısır.
Şimdi balonları da havaya asacağız arkadaşlar. Ondan sonra partimiz başlasın. Ayaz mısırlarımızı da doldurdu Ada. Birazdan müziğimizi de açarız ve partimiz başlar.
Kalmadı mısır.
Oğlum baksana babana. Senin masken nerede?
Bilmiyorum.
Evet, birkaç tane balonumuzu tavana asacağız kızım. Daha süslememiz bitmemişti ama baba seni hazırladı. Baksanıza arkadaşlar. Ada çok tatlı oldu ya. Çok tatlı oldun kızım. Dur şapkanı düzeltelim böyle. Evet işte şimdi tam oldun. Ayaz bu ışıklardan bir tane daha vardı.
Evet
Allah sen de.
Onu da getirsene.
bilmiyorum nerede. Daha demine baktım.
Bak bakalım.
Büyük balon daha bize yolladı.
Poşetin içinde mi?
Merhaba.
Gitsin kardeşinin yanına.
Yukarı doğru as böyle babası.
Bant ver. Nasıl çıkacağım ben ama?
Bant mı? Al bakalım sana bir tane bant. Yatağa çık yatağa. Yatağa çıksana. Kızım babanın aklına gelmiyor yatağa çıkmak.
Yok. Bakın.
Bilmiyorum.
Bulamadın mı? Tamam, sıkıntı yok oğlum. Biraz bu tarafa as ama şöyle buraya as. Hayaletler de görünsün. Çok güzel olacak. Kızım baksana, baba da balonları yukarı asıyor. Hadi sen de oyna balonlarla. Partiye hazırız arkadaşlar. Son süslemelerimizi yapıyoruz. Ondan sonra tamam. Evet arkadaşlar, balonları da astık. Baksanıza çok güzel oldu. Odamızı süsledik. Halloween partisine hazırız arkadaşlar. Hadi bakalım kızım, masken nerede? Adanın gözlüğü nerede?
Kazaka çıkarıyor.
Şöyle mumlarımız var arkadaşlar.
Güzel. Takayım.
Üç tane mum aldık böyle. Mısır patlaklarımız da hazır. Ayaz şimdi şarkımızı açacak ve başlayacağız. Bu iple balonlarımızı asmıştık.
Zam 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 zam. Zam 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 zam.
Açayım mı?
Evet kızım, şimdi abi açacak ama gözlüğü nerede Adanın babası? Hadi adayı hazırla.
Takmak istemiyorum.
Bekle oğlum, sen de maskeni tak. Kızım gözlüğünü takman lazım hadi. Hazırlanın bakalım hepiniz. Abi de takacak şimdi, sizi böyle çekeceğim hazırken. Ada gözlüğünü taksın. Taktın mı babası adaya gözlüğünü?
Taktın mı?
Evet hadi yan yana geçin bakalım, üçünüzü alayım.
Gel.
Evet arkadaşlar, biz Cadılar Bayramı'na hazırız. Adanın şapkasını takmayı unuttum babası. Ne yapıyorsunuz ya? Evet arkadaşlar, Cadılar Bayramı'na hazırız biz. Halloween partisi başlasın mı çocuklar?
Evet.
Hadi kalkın bakalım kızım, babam beni çok korkutuyor ya baksana. Hadi kalkın bakalım, Ayaz müziği aç bakalım. Ayaz müziği açacak şimdi kızım, sonra oynayacaksınız tamam mı? Hadi başlıyoruz. Şöyle ışıkları kapatayım bakalım nasıl görünüyor. Böyle arkadaşlar çok korkunç görünüyorsunuz ya. Böyle mumlarımız.
Nereye koyayım?
Telefonu buraya koy oğlum. Duvara koy. İzleyip yapın dansı. Hadi hadi disko başlasın. Işıkları açayım. Evet şimdi diskomuz başlayacak. Hadi oynayın bakalım. Evet çok güzel yapıyorsunuz. Dansı yapıyorlar arkadaşlar. Biraz daha geri gidin.
Baksanıza Mehmet amcanıza ya nasıl yapıyor. Sözde bu kutlamayı bile yapmak istemiyordu. Bu sene Halloween partisi olmayacak demişti evimizde ama baksanıza onlardan önce o oynuyor. Hadi yap kızım yap, aferin. Çok tatlısın Ada ya. Çok güzel yapıyorsun. Oynayın bakalım. Hadi hadi oynayın. Ben ışıkları açıp kapatıyorum. Kızım Halloween partisi bu. Ne yapıyorsunuz ya? Biraz geri gitsene canım. Çocuklar da çıksınlar. Çok güzel oynuyorsunuz. Işıklarımızın rengi değişti baksanıza. Tamam işte düzeldi. Hadi yap kızım yap. Arkadaşlar baksanıza çocuklar bu şarkıyı dinleyip dansını yapıyorlar ya. Çok tatlısınız. Hadi yapın bakalım. Adaya baksanıza. Babası adayı korkutmasana. Hadi dansı yapsana sen de. Neden dansı yapmıyorsun? Evet, Halloween partimiz başladı. Biraz daha geriye doğru gidin, sizi daha iyi çekerim. Ada biraz daha geriye doğru git kızım. Evet, Ayaz dansı açtı. Hadi yapın bakalım dansı. Evet arkadaşlar, çocuklar çibalaba dansını yapıyorlar. Böyle bu dansı oynuyorlar. Oynayın bakalım. Hadi oynayın oynayın. Çocuklar baksanıza babanız ne yapıyor? Yaparsın kızım yaparsın. Hadi yap. <laughs> Adayı korkutma babası. Adayı korkuttun gördün mü? Hadi partimiz başladı. Dans yapsanıza. Aferin sana Ada. Görüyor musun? Sen de yapsana hadi. Ayaz da çok güzel yapıyor. Ayaz'ın maskesi çok korkunç ya. Kuru kafa maskesi. Çok güzel yapıyorsunuz ya. Çok korkutuyorsun beni. Kızım baksana. Babam beni çok korkutuyor. Patlak mısırlarınızı da yiyin tamam mı? Hadi patlak mısırlar da yiyin.
Evet bitti.
Disco show yapacaktık. Şarkıyı baştan aç Ayaz. Hadi bakalım.
Oğlum notaları niye koymadınız?
Ağzın nerede?
Kızım baban ağzını bulamıyor. Ağzın yok ki senin.
Ağzın nerede? Dur bekle.
Oradan yemeği mi alttan ye o zaman. Görüyor musun kızım baban ne yapıyor ya?
Mısırlar düştü yere.
Hadi çıkar kızım çıkar. Ver bana onları, onları yeme tamam mı? Hadi çıkar bakalım. Şarkınız başladı hadi. Hadi bakalım. Şimdi disco show yapacağız hadi. Başlayın. Oynasanıza. Çok güzel oluyor böyle.
Ne yapıyorsun ya? Hadi oynayın bakalım. Çok güzel oluyor ya. Halloween partisini kutluyoruz arkadaşlar. Çocuklar çok eğleniyor. Aferin sana kızım, çok tatlısın ya. Çok güzel oynuyorsunuz. Hadi sen de oynasana. Babalar onlarla. Hadi dans et bakalım. Odamız da çok güzel oldu arkadaşlar. Bu disko topumuz da burada. Hadi bakalım partimiz başlasın. Çok güzel.
Çubalaka çubalaka çubalaka.
Çok güzel arkadaşlar. Süslerimiz böyle gördüğünüz gibi. Kurt adamımız bile var. Baksanıza. Partimiz başladı.
Ya.
Adaya baksanıza ne güzel oynuyor. Babanın şapkası düştü kızım. Oynayın bakalım.
Ya.
Çok güzel oynuyorsunuz. Evet arkadaşlar, biz eğlencemize devam edeceğiz şimdi. Hadi bay bay yapalım arkadaşlara.
Bye bye.
Ve kutlamalarımız devam etsin. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.